Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. on altıncı soruda kalmıştık. on beş soruyu çözmüştük. on altıncı sorumuzu okuyoruz. Aşağıdaki panoya yerleştirilen ışıklandırma sistemiyle numaralandırılmış karesel bölgeler içerisindeki harflerin anlık olarak yanıp sönmesi sağlanmaktadır. Evet, kırk tane bölüm var burada gördüğünüz gibi. Bu kırk tane harf belli bir kurala göre ışıklandırmalar yanıp sönmektedir. Burada da bir söz öğrenmiş oluyoruz arkadaşlar. Matematikte zekadan önce sabır gelir. Evet, sabretmezsen zekan bir işe yaramaz. Kim söylemiş? Cahit Arf. Panodaki ışıklandırma sistemi çalıştırıldıktan bir dakika sonra tüm karelerdeki harfler, bir dakika sonra tüm karedeki harfler, iki dakika sonra sadece ikinin pozitif doğal sayı katı olan karelerdeki harfler, üç dakika sonra sadece numarası üçün pozitif katı sayı olan karedeki harfler yanıp sönmektedir. Bu şekilde devam ederek kırk dakika sonra sadece kırkıncı karedeki harf yanıp sönmekte ve ardından ışıklandırma sistemi kapanmaktadır. Buna göre panonun ışıklandırma sisteminin çalıştığı süre içerisinde kaçıncı karedeki harf en fazla yanar? Çok güzel bir soru arkadaşlar. Burada bize sorulan soru şu arkadaşlar. Dikkat ederseniz. Şimdi ikinin katları, üçün katları, hangi sayılar, yani mesela örnek veriyorum on. onuncu sayı hem ikinin katıdır, hem birin katıdır, hem beşin katıdır, hem onun katıdır. Yani örnek ver, burada örnek veriyorum sadece. onuncu sayıdaki harf birinci dakikada yanıp sönecek arkadaşlar. İkinci dakikada yanıp sönecek çünkü on ikinin katı. Beşinci dakikada yanıp sönecek çünkü beşin katı. Bir de onuncu dakikada yanıp sönecek. Yani bir sayının bölenleri yani çarpanları ne kadarsa o kadar yanıp sönecek. İşte buradaki mantık bu. Sayının ne kadar çarpanı var, ne kadar böleni varsa o kadar yanıp sönecek. O zaman biz şıklarda neyi bulacağız arkadaşlar? Bize diyor ki hangi harf en fazla yanar? Hangi harf en fazla yanar diyorsa o zaman bizim yapacağımız iş ne? Şıklardaki sayıların bölenlerinin ya da çarpanlarının sayısına bakacağız. on sekizin bölenlerine bakalım. on sekizin bölenleri. on sekiz bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür, altıya bölünür, dokuza bölünür, on sekize bölünür. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. bir kere on sekiz, iki kere dokuz, üç kere altı. O zaman on sekiz altı defa yanıp sönecekmiş. on sekiz. yirmi dörde bakalım. yirmi dört bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür, dörde bölünür, altıya bölünür, sekize bölünür, on ikiye bölünür, yirmi dörde. Gördüğünüz gibi yirmi dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz defa yanıp sönecek arkadaşlar. yirmi dört numaralıdaki harf tam sekiz defa yanıp sönecek. otuz altı numaradaki harf kaç defa yanıp sönecekmiş? otuz altı birin katıdır, ikinin katıdır, üçün katıdır, dördün katıdır, altının katıdır, dokuzun katıdır, on ikinin katıdır, on sekizin katıdır, bir de otuz altıda. Yani otuz altının kaç tane böleni varsa otuz altı numaradaki harf o kadar yanıp sönecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, bunun dokuz defa çıktı arkadaşlar. Bir de kırkın, kırk hangi sayıların katı ya da kırkın bölenleri nelerdir onları bulalım. kırk bire bölünür, ikiye bölünür, dörde bölünür, beşe bölünür arkadaşlar. sekize bölünür, ona bölünür, yirmiye bölünür, kırka bölünür. Yani kırk numaradaki harf birinci dakikada yanıp sönecek, ikinci dakikada yanıp sönecek, dördüncü dakikada yanıp sönecek, beşinci dakikada yanıp sönecek, sekizinci dakikada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ama şıklara baktığımız zaman en fazla, en fazla böleni olan sayı otuz altıdır. Yani otuz altı numaradaki harf tam dokuz defa yanıp sönecek arkadaşlar. İşte çok güzel bir soru. Yoruma dayalı bir soru arkadaşlar. Bu soruyu anladıysanız evet sizi tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel soru hazırlanmış. Tam L G S mantığında. Yani sizi bu sorular L G S'ye hazırlayacak arkadaşlar. Devam ediyoruz. <clears throat> on yedinci soruya. Bir apartmanda iki tane asansör bulunmaktadır. Bu asansörlerde meydana gelen teknik bir arıza sebebiyle asansörlerden biri kat numarası altı ve altının pozitif doğal sayı kat olan katlarda, diğeri de kat numarası sekiz ve sekizin pozitif doğal sayı katı olan katlarda durmamakta. Asansörün birisi altıncı katta durmuyor, on ikinci katta durmuyor, on sekizinci katta durmuyor, yirmi dördüncü katta durmuyor. Diğeri de sekizinci katta durmuyor, on altıncı katta durmuyor, yirmi dördüncü katta durmuyor arkadaşlar.
Diğer tüm katlarda durmaktadır. Burada neyi gördük arkadaşlar? Yazdığım sayılara dikkat ederseniz her ikisi de yirmi dördüncü katta durmayacakmış. yirmi dördüncü katta durmayacak. Bunu iyi anlayalım bakın. yirmi dördüncü katta ikisi de durmayacak. Ama bize diyor ki bu arızaya rağmen apartmanın her katında en az bir asansör durmaktadır. He. Her katında en az bir asansör durduğuna göre ama yirmi dördüncü katta ikisi de durmayacağına göre demek ki bu apartman yirmi dört katlı değil arkadaşlar. yirmi dört kattan daha aşağıda olacak. yirmi dört. İşte anlamamız gereken nokta burası. Bülent Bey'in evi bu apartmanın en üst katında olduğuna göre kat numarası aşağıdakilerden hangisi olabilir? Ne dedim ben az önce? yirmi dört katlı değil. Bu apartman yirmi dört. Nereden anlıyorum? Çünkü yirmi dört katlı olsaydı yirmi dörtte ikisi de durmayacaktı. Ama ne demiş? Bu arızaya rağmen apartmanın her katında en az bir asansör durmaktadır. E, o zaman her katta asansör durdu, durduğuna göre yirmi dördüncü katta ikisi de durmayacağına göre demek ki yirmi dört kattan daha az. O zaman şıklara baktığımız zaman yirmi üç. O zaman Bülent Bey'in en üst katta oturduğuna göre evi yirmi üç numaralı dairede. Evet arkadaşlar, yorumlara iyi dikkat edin. Nasıl yorum yaptığımıza dikkat edeceksiniz, unutmayın. Evet, devam ediyoruz. on sekizinci sorumuza. Evet, on sekizinci sorumuzda soruyu okuyalım önce. Soru evet biraz değişik hazırlanmış, yanıp yanıp sönüyor. Aşağıdaki düzenekte birden ona kadar numaralandırılmış özdeş cam fanuslara içlerindeki topun yukarı doğru taşınmasını sağlayan bir mekanizma yerleştirilmiştir. Evet, bu topların içerisinde öyle bir mekanizma var ki yukarı gönderiyor. Yani yukarı göndermesini sağlıyor. Birim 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 yukarı gönderecek. üç tane tuş var. A, B, C. Bakalım bu tuşlarla ilgili nasıl bir açıklama yapılmış? Onları okuyalım arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda A, B, C tuşlarına basıldığında hangi cam fanuslardaki mekanizmaların çalıştığı ve topların kaç birim yukarı taşındığı ile ilgili bilgiler verilmiştir. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> tablomuza göre hesabımızı yapalım. Numarası asal olan cam fanuslardaki toplar bir birim yukarıya. Birden ona kadar asal sayılar nerede arkadaşlar? Kendinden başka bölen olmayan sayılar asal sayılar deniyordu. Mesela iki numaradaki top, üç numaradaki top, beş numaradaki top, yedi numaradaki top, bunlar birer birim yukarı çıktı arkadaşlar. Bunlar bir birim yukarı çıktılar. Aşağıya inmiyorlar. Çıktılar, aşağıya inmiyorlar.
Daha sonra diyor ki bize soruda zaten tüm cam fanuslardaki toplar en alt seviyedeyken A tuşuna basılıyor. Önce A tuşu. Çalışan mekanizmalar hareketlerini tamamladıktan sonra B tuşuna, yani bu iki, üç, beş ve yedi numaradaki toplar bir birim yukarı çıktıktan sonra B tuşuna basılıyor. Tekrar bu işlem gerçekleştikten sonra en son olarak da C tuşuna basılıyor. Buna göre son durumdaki hangi cam fanustaki top en yüksekte olur? Şimdi bunlar birer santim yükseldi. iki, üç, beş ve yedi numaradaki toplar birer birim yükseldi. Şimdi B tuşuna basıyoruz. B tuşuna bastığımız zaman da üçün katı olanlar üç, altı, dokuz bunlar da iki birim yükseldi. Burada neye dikkat edelim arkadaşlar? Burada da üç var. Burada da üç var. O zaman üç az önce bir birim yükseldi. Şimdi de iki birim yükseldi. üç birime çıktı. Bu bizim için önemli bir nokta. Aklımızda bulunsun arkadaşlar. Şimdi geldik. C'ye bastığımız zaman numarası otuzun çarpanı. Çarpan bölen demektir. Veyahut da otuzun böleni olan cam fanuslardaki toplar üç birim yukarı taşınır. Şimdi ona kadar otuzun bölenlerini yazarsak otuz bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür, beşe bölünür, altıya bölünür. Bir de ona bölünür arkadaşlar. Bunlar da üç birim yukarı çıktı. Şimdi buradaki sayıları karşılaştırma yapalım yine arkadaşlar. Dikkat ederseniz yine üç var burada. O zaman üç numaralı fanus önce bir birim yukarı çıktı. Sonra iki birim yukarı çıktı. Sonra üç birim yukarı çıktı. O zaman üç numaralı fanus altı birim yukarı çıktı arkadaşlar. altı birim yukarı çıktı. Diğerlerine bakalım. Burada beş var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada beş. beş önce bir birim yukarı çıktı. Şimdi de dört birim yukarı çıktı. O zaman beş toplam olarak dört birim yukarı çıkmış oldu. Bir de neyi görüyoruz? ikiyi görüyoruz gördüğünüz gibi. Bir de ikiyi deneyelim arkadaşlar. iki daha önce burada bir birim yukarı çıktı. Şimdi üç birim yukarı çıktı arkadaşlar. O zaman iki numara dört birim yukarı çıkmış oldu. Bir de ortak olarak altıyı görüyoruz arkadaşlar. Bir de altıyı deneyelim. altı burada iki birim yukarı çıkmıştı. Burada da üç birim yukarı çıktı. O zaman altı numaralardaki e, topumuz toplam beş birim yukarı çıktı. Bize diyor ki en yüksekte olan hangisi? Gördüğünüz gibi üç birim olan alt, üç numaradaki fanustaki top altı birim yukarı çıktığı için en yüksekte olan üç numara olacak arkadaşlar. Evet. Yine güzel bir soruyla karşılaştık.
Gerçekten sorularımız kaliteli arkadaşlar. Bunların kıymetini bilelim. Bakın bunlar sizi L G S sınavına hazırlıyor. Ondan dolayı şimdiden bunları iyi öğrenmeniz gerekiyor. Evet, konumuz kümelere geçti arkadaşlar şimdi. Kümelerde ne diyor bize, açıklamaya bakalım. A ve B kümesinin ortak elemanlarından oluşan kümeye A ile B'nin kesişim kümesi ya da kısaca A ile B'nin kesişimi denir. A ile B'nin kesişimi bu şekilde sembolle gösteriliyor. N harfine benziyor. A kesişim B diye okunur. Yani ortak elemanlar. A kesişim B ortak elemanlar. Aşağıda A ve B marka iki cep telefonunun bazı özellikleri karşılaştırılmıştır diyor. Evet. Soruyu okuyalım. Bu özelliklerden A marka cep telefonunda var olanlar A kümesinin, B marka cep telefonunda var olanlar B kümesinin elemanları olarak tanımlanıyor. Buna göre A kesişim B kümesinin eleman sayısı kaçtır? A kesişim B demek her iki kümede ortak olan elemanları bulacağız. Her iki kümede ortak olan elemanlar. Bakalım her iki kümede ortak elemanlar neler varmış. Her ikisinde de Bluetooth varmış. Evet. Ama ikisinde de çift hat kullanabilme özelliği yokmuş. Ortaklara bakacağız. Her ikisinde G P S varmış arkadaşlar. G P S. Dokunmatik ekran her ikisinde varmış. Ön kamera her ikisinde var. Arka kamera her ikisinde var. Kamera yakınlaştırma birinde yokmuş arkadaşlar. Ortak eleman değil. Android işletim sistemi her ikisinde de varmış. M P üç çalma birinde yokmuş arkadaşlar. Suya dayanıklılık birinde yok. Yüz tanıma her ikisinde de yok. Polifonik zil çalabilme her ikisinde de var arkadaşlar. Dahili hafıza birisinde yok. Bizim için nedir? Ortak elemanlar önemlidir. Kaç tane ortak eleman var? Bunu bak- bakalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Demek ki bizim için kesişim elemanının sayısını bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Ortak eleman dört, yedi tane olduğu için o zaman kesişim kümesinin elemanı arkadaşlar yedi tane. Cevabımız yedi. Kesişim demek ortak elemanları gösteriyor. yedi tane ortak eleman olduğundan dolayı cevabımız yedi arkadaşlar. Evet, silgimizle hemen silelim. Şimdi devam ediyoruz son sorumuza. Evet, altıncı sınıf birinci ünite ile ilgili beceri temeli sorularının son sorusuna geldik arkadaşlar. Selda Hanım satın almak istediği araba ile ilgili belirlediği bazı özellikleri ifade eden kümeler oluşturuyor. A kümesi diyor ki alacağım araba iki bin on altı model ve daha yeni, yani iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz olmasını istiyor. Fiyatı doksan beş binden düşük olacakmış arkadaşlar. Kilometresi otuz binden az olan arabalar olacakmış. Selda, aşağıda Selda Hanım'ın araba satın almak için gittiği bir mağazada beğendiği dört arabanın bazı özellikleri verilmiştir.
Soru bizim için çok önemli. Selda Hanım verilen özellikleri dışında tüm özellikleri aynı olan bu arabalardan birini satın almıştır. Selda Hanım'ın satın aldığı araba A B C kümelerinden sadece birinin elemanı değildir. Yani bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Selda Hanım'ın aldığı arabanın özelliği A B C kümesinin elemanı A B C kümelerinden sadece birine uymayacakmış. Sadece birine uymayacak. Hemen deneyelim. Birinci arabayı alsa iki bin on beş model, o zaman A kümesine uymuyor. doksan beş bin beş yüz T L o zaman B kümesine de uymuyor. Gördüğünüz gibi eğer birinci arabayı alırsa A ve B kümesine uymuyor. Ama sadece A, B, C kümelerinden birine uymaması gerekiyordu. Sadece birine uymayacaktı. Ama birinci araba iki kümeye de uymadığından dolayı C kümesine uyuyor. otuz binden az demiş kilometresi, yirmi beş bin olduğu için uyuyor. Ama iki, iki tanesine uymadığı için birinci arabayı eledik. Geldik ikinci arabaya. iki bin on altı model diyor. A kümesine uyuyor. doksan beş bin T L diyor. doksan beş binden düşük olacaktı. B kümesine uymadı. otuz bir bin kilometre diyor. otuz binden daha az olacaktı. B ve C iki kümeye birden uymadı. İkinci arabanın özelliği iki kümeye birden uymadığı için ikinci arabayı da eledik. Geldik üçüncü arabaya arkadaşlar. iki bin on beş model diyor. iki bin on altı model olacaktı. A kümesine uymadı üçüncü araba. doksan dört bin beş yüz T L diyor. Evet, B kümesine uydu arkadaşlar. elli bin kilometre diyor. otuz binden az olacaktı. O zaman C kümesine de uymadı. Üçüncü arabamız A kümesine ve C kümesine uymadığı için üçüncü arabayı da eledik. O zaman doğru cevabımız D. Kontrol edelim bir daha. iki bin altı model uyuyor arkadaşlar. doksan altı bin T L uymuyor. on beş bin kilometre uyuyor. Sadece bir kümeye göre uyumadı gördüğünüz gibi. Diğer ikisine göre uydu. O zaman alacağı araba hangisiymiş? Dördüncü arabaymış arkadaşlar. Evet. Sorularımızı burada bitirdik. Birinci ünitemizin beceri temelli ilgili soruları tamamladık arkadaşlar. İnşallah devamı ikinci ünite olarak gelecektir Allah'ın izniyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.